Her Şey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle Demet Akalın'ı sevenler ve beğenenler lütfen videoya beğeni bırakmayı unutmasınlar. Sosyal medyayı aktif bir şekilde kullanan ünlü isimler arasında yerini alan Demet Akalın gündeme eşinin koronavirüs olmasıyla birlikte bomba gibi tekrardan düşmüştü. Eşinin koronavirüse yakalanmasının hemen arkasından binlerce insanın kafasında soru işareti oluştu. Acaba bu soru işaretleri neden? Haberin ayrıntılarına geçmeden önce size zahmet kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi haberimizin ayrıntılarına geçelim. Sağlık Bakanlığı'nın resmi internet sitesinde yapılan açıklamaya göre koronavirüse yakalanan ve temaslı olan birinin 7 günden önce karantinasının bitmesinin mümkün olmadığını belirten bir yazı yayımlanmıştı. Bu yazının ekran görüntüsünü alan kullanıcılar ise Demet Akalın'ın sosyal medya hesaplarının altına yorum olarak yapmaya başladılar. Konu hakkında Demet Akalın ve Alişan'dan bir açıklama gelmese de tepkiler çığ gibi büyümeye devam ediyor. Karantina süresini uzun süre yaşayan halk ekonomik anlamda sıkıntı yaşamışlardı. Demet Akalın'ın kurallara uymadığını iddia eden sosyal medya kullanıcıları adeta Akalın'a öfke kustular. Hoşçakalın.